Bu meydan kararını vermiştir. Bu meydan ne diyor biliyor musunuz? Tıpkı yirmi sekiz Mayıs'ta olduğu gibi otuz bir Mart zaferimizi müjdeliyor. otuz bir Mart'ta yeniden İstanbul diyor. otuz bir Mart'ta Büyükçekmece gerçek belediyeciliğe kavuşacak diyor. Ve inşallah sizlerle birlikte bu hizmetleri yapacağız. Sizlerle birlikte koşacağız. Bu bir Nisan'da inşallah sizlerle birlikte algı ve reklam belediyeciliği değerli kardeşlerim bitecek artık. İşte bu tablo Büyükçekmece'mize ve İstanbul'a eser belediyeciliğini getirecek, ak belediyeciliğini getirecek. Biz her zaman sizlerin yanında olacağız. Sizlerle birlikte olacağız. Biz değerli kardeşlerim her zaman Büyükçekmece'nin yarınları için çalıştık. İstanbul'da artık değişim vakti gelmiştir. Ve biz İstanbulluların hayatını değiştirecek bu şehri yeniden umudun İstanbul'u yapmaya inşallah işte bu liyakatli kadrolarla birlikte geliyoruz. İstanbulluların gurur duyacağı, sahipleneceği bir belediyecilik yapmaya geliyoruz. Ve değerli kardeşlerim, biz otuz bir Mart akşamı İstanbulluların hem belediye başkanı hem de kardeşi, evladı olmaya geliyoruz. Biz İstanbullu hemşerilerimizin hem oylarına talibiz, hem kalplerine, hem yüreklerine, hem de o büyük gönüllerine talibiz. İşte tam yirmi beş yıldır da bunun için çalışıyoruz. Çeyrek asırdır gönüller yapmaya, yüreklere dokunmaya devam ediyoruz. İnsanımızın özlediği, hasretle beklediği tüm projelerimizi milletimize sunuyoruz. Annelerimiz için, babalarımız için bir an olsun durmayacağız. Çok çalışacağız ve her evladımızın geleceğe dair umudu bizler olacağız. İstanbul'un yeniden dirilişini inşallah bu yaptığımız çalışmalarla birlikte tamamlandıracağız ve yeniden yükselişini, yeniden dirilişini otuz bir Mart akşamı tüm İstanbullu kardeşlerimizle birlikte başlatacağız. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Biz elimizi milletimizin elinden bir an olsun bile çekmeyeceğiz. AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın yönettiği her ilçemize gittiğimizde eser ve hizmet siyasetinin en güzel örneklerini görüyoruz. Öyle değil mi?
Ama ne zaman o Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinin yönettiği belediyelere baksak şehirlerimizin nasıl mağdur kentlere dönüştüğünü görüyoruz. Çünkü C H P belediyeciliği demek dert demek, sıkıntı demek, sorun demek, çile demek. İşte burası Büyükçekmece. İlçemiz maalesef iş bilmez ellerde derdin, çilenin, sıkıntının merkezi olmuş durumda. İnanın içimiz acıyor, yüreğimiz sızlıyor. En kıymetli şahit sizlersiniz, milletimizdir. Ve ben milletimize soruyorum. Büyükçekmece'nin bugün trafik sorunu var mı? Bu trafikle özellikle turizm sezonlarında büyük bir derde, büyük bir çileye dönüşüyor. Buradaki yolların alternatif ulaşım araçlarının acilen bu hizmetlerin yapılması gerekiyor. Peki Büyükçekmece'nin altyapı eksikleri var mı? O da var. En başta su ve kanalizasyon sorunu var. Bu temel altyapı hizmetlerinin de Büyükçekmece'nin bu altyapı sorunu çözmek için acilen iyileştirilmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Buradan Büyükşehir Belediyesi'ne soruyorum. Beş yıldır İSKİ'yi siz yönettiniz. Neden Büyükçekmece'nin bu altyapı sorunlarını gidermediniz? İSKİ'yi öyle bir hale getirdiniz ki şu anda bu devasa kurum, devasa kurum değerli kardeşlerim, borç batağında ve yönetilemez hale geldi. İSKİ'yi bu hale getirdiler. İSKİ'yi doksan dört öncesinde o rezil haline geri döndürenlere, bu şehre bir litre, bir litre yeni su kaynağı getirmeyenlere elbette milletimiz otuz bir Mart'ta hesap soracaktır. Büyükçekmece'nin değerli kardeşlerim, kentsel dönüşüm ihtiyacı var mı? Var. Özellikle riskli ve eski binaların, yapıların bir an önce yenilenmesi gerekiyor. Sen Büyükçekmece'nin bunca dönüşüm sorunu varken hangi önemli işlerle meşguldün ya? Büyükçekmece'nin işte şuradaki annemiz ağlarken sen hangi işin peşindeydin? Ben size söyleyeyim. Boş polemiklerin derdindeydin. İstanbul dışı gündemlerin peşindeydin. İstanbul'u basamak olarak gördün. İstanbul'u gelecek hedeflerin, emellerin uğruna İstanbul'u göz ardı ettin. Büyükçekmece'yi göz ardı ettin.
Ama inşallah sandıkta biz tüm milletimizle birlikte ilk önce ilk önce otuz bir Mart'ta büyük bir zafer yakalayacağız. Ardından da bunların o yaptığı israfların hesabını bir bir soracağız. Öyle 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 kolay kaçamaz. Şimdi yine Büyükçekmece'de, Büyükçekmece'de yeşil alan ve park sorunumuz var mı? Büyükçekmece'mizin o doğal yeşil alanları var ancak peyzajı yapılmış yeşil alanları ve parkları son derece yetersiz. Sahil şeridimize baktığınızda maalesef yapılaşma, betonlaşma riski altında. Baskısı da. İşte bütün bunların düzenlenmesi için ne gerekiyor? AK Parti belediyeciliği gerekiyor. Gerçek belediyecilik gerekiyor. Ve inşallah biz bu hizmetleri yapmak için geliyoruz. Bizi hiçbir zaman polemiklerin, iftiraların, dedikoduların içinde bulamazsınız. Çünkü biz, milletimiz bizi nerede istiyorsa oradayız. Artık milletimiz C H P'li mevcut belediye başkan adayını tanımış ve bizimle arasındaki farkları görmüştür. Açık söylüyorum. Bugün İstanbul'un yönetiminde maalesef bir buçuk milyon yuvamızda insanımız deprem korkusuyla yaşarken altı milyona insan, orada yaşayan insana yardım etmek dururken Ankara'nın yollarında kariyer hesabı yapanlar vardır. Bugün bir tarafta Fikirtepe'de altmış bin, altmış bin insanımıza yeni yuvalarını kavuşturanlar, diğer tarafta afet anında büyük elçilerle gizli gizli toplantılar yapanlar var. Bugün bir tarafta Üsküdar Kirazlıtepe'de, Ferah'ta, Mehmet Akif Ersoy'da ayağındaki çizmelerle şantiye çamuru çizi-, çiğneyenler var. Diğer tarafta dün dost dediği adamların hukukunu çiğneyenler var. Bugün bir tarafta Pendik'te, Sultanbeyli'de on binlerce yuvanın temelini atanlar var. Diğer tarafta Ankara'da hançer siyasetiyle kendi genel başkanının altını oyanlar var. Bir yanda Güngören'de, Zeytinburnu'nda on binlerce milletiyle el ele vermiş yeni yuvaları kavuşturanlar var. Diğer yanda kentsel dönüşüme karşı bin beş yüz, değerli kardeşlerim, bin beş yüz dava açanlar var. Bunlar deprem konusu görüşülürken Büyükşehir Belediye Meclisi'ne bile gitmeyip, gitmeyip Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı için elli günde iki yüz gizli toplantı yapanlardır.
Sadece bunlar bile otuz bir Mart'ta neyin değişeceğini göstermek için yeterlidir. otuz bir Mart'ta inşallah kirli hesaplar bozulacak, milletin hesabı tutacak. otuz bir Mart'ta milletin sırtına yük olan vagon belediyeciliği bitecek. Millet için çalışan, çabalayan lokomotif gerçek belediyecilik gelecek. Büyükçekmece Gölümüzün etrafını inşallah Recep Başkanımla birlikte düzenleyeceğiz ve sizlere, yavrularımıza millet bahçesi olarak o gölümüzün etrafını inşallah sunacağız. Yine Büyükçekmece'mizin çok beklediği Büyükçekmece Silivri metrobüs hattını hizmete alacağız. Ve metrobüsü Büyükçekmece'mize, Silivri'mize kadar uzatacağız. İstiyoruz ki orada milletim bindiği zaman, benim küçük Büyükçekmeceli kardeşim bindiği zaman tek araçla ulaşımını sağlasın. İnşallah ardından da o raylı sistemle ilgili TÜYAP, Albatros, Büyükçekmece raylı sistem finiküler hattımızı açıyoruz. Tabii bir taraftan da tünellerimizde, karayolu tünel projelerimizde Büyükçekmece'den ta Kağıthane'ye kadar karayolu tünel projemizi de hızlı bir şekilde inşallah Büyükçekmece'mize kazandıracağız. Yine Mimar Sinan Kavşağımız. Orada büyük bir trafik problemi var. Ve vatandaşımız, Büyükçekmeceli kardeşlerim her gün orada sıkıntı çekiyor. Trafik çilesiyle karşılaşıyor ve biz inşallah bu kavşağın inşasına hemen başlayacağız. Ve inşallah Büyükçekmece'mizi deniz ulaşımıyla da İstanbul'un ana merkezlerinden biri yapmak için tüm sahil kesiminden Büyükçekmece'mize deniz ulaşımını sağlayacağımıza söz veriyoruz. Üst geçitlerimiz eski. Üst geçitlerimizi yenileyeceğiz ve Kumburgaz, Kamiloba, Türkova ve Pınartepe mahallelerimizde imar sorunumuz var. İnşallah Recep Başkanımla birlikte oradaki ne kadar imar sorunu varsa, ne kadar mülkiyet sorunu varsa el ele vereceğiz ve hızlı bir şekilde ilk önce imar planlarımızı, mülkiyet sorunlarımızı halledeceğiz. Ardından da beraber el ele vereceğiz. Büyükçekmece'de tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar deprem dönüşümünü sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Gençler, Bundan sonra öyle on kilometre yol gidip kütüphaneye gitmeyeceksiniz. Biz Büyükçekmece'nin her mahallesinde sizler için kütüphanelerimizi yapacağız. Ve Büyükçekmece Bilim ve Gençlik Kültür Merkezi'ni Büyükçekmece'nin gençlerine biz kazandıracağız. İnşallah engelli ve yaşlı bakım merkezlerini de yapmak suretiyle burada Büyükçekmece'de bir Nisan sabahı huzur olacak.
İstanbul, İstanbul, şimdi İstanbul. Sadece İstanbul, yeniden İstanbul.
Sevdası, tutkusu İstanbul olan, yüreğinde millet İstanbul'umuzun haritası.